Evet arkadaşlar, bugün ıspanak yapacağız. Ispanak börek, ıspanak yemeği, her şey yapacağız bu şekilde. Bol suyu koyuyoruz, bol su. Yani böyle. Böyle taşını, böyle. Şöyle, bu şekilde. Çok basit. Bunun önemli, önemli, önemli olan bunu iyi yıkamak. Böyle bak bak. Bu şekilde biraz beklesin şurada. Bu şekilde. Ha bitti, bitti, bitti. Evet, bu şekilde. Bu şekilde üç kere yıkıyoruz, üç kere. Now it need to three time wash, three time. Three time. Tamam. Bu şekilde ana üç kere yıkamak lazım. Üç kere en az. Bu şekilde. Bol suda. Bol suda üç kere yıkamak lazım. Bol bol su. Bol, bol suda bol su. Üç kere böyle yıkamak lazım. Üç kere. Üç kere. Three time. Need to wash more more water three time. Normalde kaynatmamız, kaynatmamız gerekiyor ama böyle kaynar su böyle biraz döküyorum. Bizim kaynar su var burada. Böyle kaynar su döküyorum. Bu e, ıspanağı ölmesine yetiyor. Sadece kaynamazsa, sadece birazcık şey olsa yeter böyle. Bu şekilde gördüğünüz gibi. Haşlamanıza gerek yok. Çok güzel kokuyor. Evet arkadaşlar, tekrar beraberiz. Merhabalar, selamun aleyküm. Bugün <clears throat> bugün ıspanak yapacağız. Kıymalı ıspanak. Kıymalı ıspanağı yaparken aynı ıspanağı yumurtalı da yapabiliyoruz. Böyle iki tane beyaz soğan doğrayacağım.
Genelde ben yemeklere beyaz soğan doğrarım. Çünkü beyaz soğan yemeğin rengini hem bozmuyor hem de yemeklik olduğu için daha lezzetli, daha güzel veriyor. Ben soğanı biraz fazla tutuyorum biraz. Çünkü gerçekten soğan yemeğe çok güzel lezzet veriyor. Şimdi biraz kavurayım ben bunu biraz. Bu arada benim ıspanağım var. Önceden ıspanağı ben önceden e, yıkadım. Güzelce çok güzel yıkadım. Üç kere mutlaka üç kere yıkamamız lazım, yıkamak lazım. O kumdan falan çıkması için, kumu falan temizlemesi için. Ondan sonra normalde haşlıyoruz. Bunu bir, bir şöyle bu kaynar su kaynadı mı böyle yeter böyle bir, bir kaynar. Bir kaynar geldi mi yeter. Ondan sonra şöyle doğrayacağım onu şimdi ben. Doğrayacağım bunu. Şimdi ben kıyma koyacağım ona. Ben kıymayı ölçmeyeceğim. Bende kuzu kıyması var. Yani yaklaşık ben ölçmüyorum kıymayı. Ne kadar severseniz kıymayı nasıl koyarsanız, ne kadar severseniz yani. Kimisi çok koyar, kimisi az koyar. Ona göre. Burada yaklaşık yaklaşık dört yüz gram kıyma var. Yaklaşık dört yüz gram kıyma var, böyle kavuruyoruz. Şöyle kavuruyoruz. Şöyle kıymayı. Kıyma da soğanla beraber. Ispanağımız da burada. Ispanağı doğrayacağız. Bu arada da ben ıspanağı doğrayacağım. Bunu doğruyoruz ıspanağı. Bu kavrulurken bir yanda ben ıspanağımı doğruyorum ben. Normalde ıspanağı haşlamak lazım ama ben haşlamadım. Bunda kaynar su vardı. Kaynar su üzerine döktüm. Yetti o. Yani isterseniz kaynar su olursa üstüne dökerseniz o da olur. O kendiniz bilirsiniz. İsterseniz de tencerede suyu kaynatın. Suyunu kaynatın, içine bir kere dökün. Tamamdır olay. Fazla çünkü ıspanak fazla ölmemesi lazım. Fazla vitamini gitmesin. Evet, gördüğünüz gibi kıymayla soğan iyice kavruldu. Gördüğünüz gibi böyle kavruldu. Görüyorsunuz. Pek buhardan fazla görünmüyor ama şimdi bir kaşık salça koyacağım. Salça. Domates salçası. Bir kaşık. Bir kaşık domates salçası koyacağım. Kavuracağım salçayı güzelce böyle.
Gördüğünüz gibi güzelce kavuruyorum. Tamam. Salçanızı kavurursanız hem kokusu güzel olur, hem de lezzeti güzel olur, hem de rengi çok güzel renk verir. Onun için salçayı mutlaka kavurmanız lazım. Bu şekilde yani yemeği falan kavurursanız bile su kalmaması lazım. Suyunu bitirin. Ondan sonra kavurun salçanızı. Bismillah, biraz sıcak su koyacağım. Az bir su alacağım. Bütün yemeklerde az bir şey, çok fazla su olmasın. Şimdi ıspanağı koyacağım. Az kalırsa az daha koyacağım. Önce suyu az koyun, yemeğinizi koyun böyle. Şimdi bütün yemeklerde tuzlu atalım böyle. Şöyle bir kaşık atıyorum tuz. Şu ben bir buçuk kaşık attım.
Fall around, I just can't go without.
Kaşık yani siz tuzu ayarlarsınız bu şekilde.
Why'd you leave me here?
Az bir şey kimyon, kimyon atıyorum. Kimyon az bir şey.
Making it sound like I'm not there for you.
Kimyon her zaman Kimyon yemeklere çok güzel bir lezzet verir. Şimdi ıspanak atacağım. Gördüğünüz gibi. Şöyle.
Wait for me, I don't stand a chance without you, girl.
Ispanağımız attım gördüğünüz gibi.
It's not like I have to be somewhere right now.
Şöyle biraz hafif karıştıralım.
Why are you crying?
Ispanağı karıştırdım. Çok fazla su koymayın.
Feels like just today or maybe two since I last saw you, and now I won't come back around, girl, if you're not trying.
Şu ıspanak biraz kaynadığı zaman sulanır. Bu su, bu su yeter. Şimdi az bir pirinç atacağım. Normalde bilirsiniz. Ispanak pirinç atarlar. Ben elimle bir avuç, bir avuç pirinç, elimle bir avuç pirinç atıyorum böyle. Fazla değil. Az bir şey daha su attım üzerine pirinç için. Az bir şey, fazla değil. Gördüğünüz gibi şu anda suyu böyle üzerine çıktı. Ama başka bir şey atmıyoruz. Bu şekilde bu şekilde pişirmeye bırakıyoruz. Bu yaklaşık kırk beş dakika. Bir kırk beş dakikada pişiyor bu. kırk beş dakikada. Ondan sonra e, bu piştikten sonra tepsiye bu döküp kepçeyle yumurta koyabilirsiniz.
Wait for me, I don't stand a chance without you.
Ben sonra onu da göstereceğim. Bizim ıspanağımız pişti. Biz sadece az bir şey göstermek için e, yumurtalı yapacağız. Yumurta nasıl oluyor diye. Yumurta bir şekilde kepçe yardımıyla az bir şey böyle sadece öbürünü ayırdık. Pişti ıspanak güzel cana. Önce de söyledim. kırk beş dakikada pişti yumurtamız. Ispanağımız pardon. Ben sadece bunu göstermek için az bir şey yapıyorum böyle. Yani isterseniz böyle bir şekilde kepçe yardımıyla kepçeye koyuyorsun böyle böyle yumurtayı koyuyorsun böyle. Bu şekilde. Ondan sonra fırına atacağız.
Evet, bu şekilde yumurtalı ıspanak oldu bu şimdi. Normalde öbürü de böyle sade yer. İstersen sade yersiniz. İstersen aynı ıspanağı şey yaparsınız böyle bir şekilde. Fırına koyacağız. Bu şekilde fırın sıcak, üç yüz derece fırın. üç yüz derece o pişsin. Evet, ıspanağımız oldu. Zaten yumurta çabuk pişiyor. Ispanak da sıcak olunca yumurta çabuk pişiyor. on dakikada falan pişiyor zaten. Ondan sonra hazır. Herkese size afiyet olsun. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Bizi izlediğiniz ve takip ettiğiniz için teşekkür ederim. Allah razı olsun.